Öyle bir sevda ki yattı kül etti Resulün asreti canıma itti Bitire bitire beni tüketti Canımı cananı ya Resulullah Allah beni yanına ya Habiballah Bas beni bağrına ya Resulallah Bu canım yoluna kurbandır seni Al beni yanına ya Resulallah Özledim Resulü Medine'dedir Gidemedim ona hayli senedir Medine gülleri tane tane di Canımın cananı ya Resulullah Al beni yanına ya Habiballah Bas beni bağrına ya Resulallah Bu canım yoluna kurbandır seni Al beni yanına ya Resulallah